10. Bölüm Tehlike zamanında bizleri kullanarak iyi işler yapıyor. 5. Cevap Koronavirüs aracılığıyla Tanrı bizleri korkuyu ve kendimize acımayı bırakıp cesaret ve sevinçle onu yücelten iyi işler yapmaya çağırıyor. İsa kendi takipçilerine sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yücelsinler dedi. Matta 5. bölüm 16. ayet. Çoğu zaman fark edilmeyen şey şu ki çektiğimiz acıların içinde iyi işler yapmaya devam ederek dünyanın tuzu ve ışığı olmak tuzumuzu daha tuzlu kılar ve ışığımızın da daha çok parlamasını sağlar. Tehlikenin karanlığında parlamak. İsa benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri Yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Sevinin, sevinçle coşun. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür demişti. Matta 5. bölüm 11-12 Hemen ardından da şöyle ekledi. Yeryüzünün tuzu sizsiniz. Dünyanın ışığı sizsiniz. Matta 5. bölüm 13-16 Hristiyanlığa güzelliğini veren şey sadece iyi işler değildir. Tehlikeye rağmen gerçekleştirilen iyi işlerdir. Hristiyan olmayan birçok kişi de iyi işlerde bulunur. Ancak insanlar onlardan ötürü Tanrı'yı yüceltmezler. Evet, Matta 5'teki tehlike hastalık değil zulümdü. Ancak her durumda prensip aynı. Hastalık ya da zulüm olsun tehlike altında gerçekleştirilen sevgi eylemleri bu eylemlerin Tanrı'ya yönelik bir umuttan kaynaklandığı gerçeğine açıkça işaret eder. Örneğin İsa şöyle der. Ama ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değildirler. Karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman verilecektir. Luka 14. Bölüm 13-14 Ölümden sonrası için Tanrı'ya umut bağlamak, karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman verilecektir. Bu dünyada karşılık getirmeyen iyi işler yapmamız için bize güç verir. Aynı şey bizi tehlikeye, özellikle de ölüm tehlikesine atan iyi işler içinde geçerlidir. Petrus'un İsa'nın öğretilerini uygulama şekli Elçi Petrus, İsa'nın iyi işlere dair olan öğretilerini yeni antlaşmanın diğer bütün yazarlarından daha çok dile getiriyor. İnanmayanlar arasında olumlu bir yaşam sürün. Öyle ki kötülük yapanlarmışsınız gibi size iftira etseler de iyi işlerinizi görerek Tanrı'yı kendilerine yaklaştığı gün yücelsinler. 1. Petrus 2. bölüm 12. ayet. Dahası Petrus tehlike karşısında bile iyi işler yapmak konusunda da aynı şeyi söylüyor. Bunun için Tanrı'nın isteği uyarınca acı çekenler iyilik ederek canlarını güvenilir Yaradana emanet etsinler. 1. Petrus 4. bölüm 19. ayet. Başka bir deyişle bize çektiğiniz ya da çekebileceğiniz acıların İyilik etmenize engel olmasına müsaade etmeyin diyor. Mesih tehlike zamanında bizim aracılığımızla iyi işler yapılsın diye öldü. Petrus bu yeni yaşam tarzını İsa'nın günahlarımız uğruna ölmesiyle bağdaştırıyor. Bizler günah karşısında ölelim, doğruluk uğruna yaşayalım diye günahlarımızı çarmıhta kendi bedeninde yüklendi. 1. Petrus, 2. Bölüm, 24. Ayet. Mesih sayesinde Hristiyanlar günahı öldürür ve kendilerini doğruluğun iyi işlerine verirler. Pavlus da İsa'nın ölümüyle Hristiyanların iyi işler yapmadaki gayretleri arasında aynı bağlantıyı kuruyor. Mesih bizi her suçtan kurtarmak, arıtıp kendisine ait iyilik etmekte gayretli bir halk yapmak üzere kendini bizim için feda etti. Titus 2. bölüm 14. ayet. Pavlus aynı zamanda bu iyi işlerin hem Hristiyanlara hem de Hristiyan olmayanlara yönelik olması gerektiğini söyler. Bunun için fırsatımız varken herkese, özellikle iman ailesinin üyelerine iyilik yapalım. Galatyalılar 6. bölüm 10. ayet. Sakın kimse kötülüğe kötülükle karşılık vermesin. Birbiriniz ve bütün insanlar için her zaman iyiliği amaç edinin. 1. Selanikliler 5. bölüm 15. ayet. Mesih tehlike zamanındaki iyiliklerle yüceltilmiş olur. Tanrının kendi halkı için olan nihai amacı onun oğlu İsa Mesih'in ululuğunu ve değerini övmemiz ve yüceltmemizdir. Sonuç olarak ne yer ne içerseniz ne yaparsanız her şeyi Tanrının yüceliği için yapın. 1. Korintliler 10. bölüm 31. ayet En büyük gayretim ve umudum Mesih'in yaşasan da ölsem de bedenimde yüceltilmesidir. Filipiller 1. bölüm 20. ayet yazarın kendi çevirisidir. Tanrı'nın her şeyde yüceltilmesi, Mesih'in yaşamda da ölümde de yüceltilmesi, Tanrı'nın insan hayatı için belirlediği en büyük amaç işte budur. Dolayısıyla Tanrı'nın koronavirüs aracılığıyla amaçladığı şeylerden birisi de halkının kendine acımayı ve korkmayı bırakması ve tehlike içerisindeyken bile kendisini iyilik etmeye vermesidir. Hristiyanlar rahata değil başkalarının ihtiyaçlarına yönelirler. Güvenlik duygusuna değil sevmeye yönelirler. Bizim kurtarıcımız böyledir. O bu uğurda öldü. İlk yüzyıllardaki kilisenin örneği. Rodney Stark, The Triumph of Christianity, Hristiyanlığın Zaferi adlı kitabında Hristiyan kilisesinin ilk yüzyıllarında devrim niteliğindeki prensibinin sevgi ve iyiliğin, ailenin ve hatta dinin sınırlarının dışına çıkması ihtiyacı olan herkesi kapsaması gerektiği anlayışı olduğunu yazar. Roma İmparatorluğunu ilki milattan sonra 165, diğeri ise 251 yıllarında olmak üzere iki büyük veba salgını vurmuştu. Hristiyan kilisesinin dışında merhamet ve fedakarlığa değer veren hiçbir kültürel veya dini bir yapı yoktu. Tanrıların insanların dünyasıyla ilgilendiği inancı yoktu. Ayrıca merhamet bir karakter kusuru olarak acıma hissiyle duygusal bir bozukluk olarak görülürdü. Çünkü merhamet etmek, insanlara hak etmedikleri bir yardımı sağlamayı içerdiği için adalete aykırıydı. Sonuç olarak imparatorluğun üçte biri hastalıktan kırılırken doktorlar kırsaldaki evlerine kaçıyorlardı. Hastalık belirtileri olanlar evlerden kovuluyorlardı. Kahinler tapınaklarını terk ediyorlardı. Ancak Stark şunu diyor Hristiyanlarsa bu duruma verecek cevapları olduğunu söyler ve en önemlisi de yapılması gerekenleri yaparlardı. Hristiyanların bu duruma verdiği cevaplar Mesih aracılığıyla günahların affı ve ölümden sonra sonsuz yaşam umudunu içeriyordu. Tıbbi çaresizliğin ve tam bir umutsuzluğun hüküm sürdüğü bir dönemde bu çok değerli bir mesajdı. Yaptıkları şeylere gelecek olursak Hristiyanların birçoğu hasta ve ölmekte olanlara baktı. İkinci veba salgınının sonlarına doğru İskenderiye Piskoposu Dionysius yazdığı mektubunda kilisenin üyelerine şöyle ver. Kardeşlerimizin çoğu sınırsız bir sevgi sergilediler. Asla kendilerini esirgemediler ve sadece diğerlerini düşündüler. Tehlikeyi dikkate almadan hastalara baktılar. Onların her ihtiyaçlarını karşılayarak Mesih'te onlara hizmet ettiler ve onlarla birlikte bu dünyadan sükunet ve mutluluk içinde göçtüler. İmparatorların cehaletini susturmak Zaman içerisinde kilisenin hasta ve fakirlere gösterdiği dönemin kültürel normlarına aykırı olan ve gücünü Mesih'ten alan bu özen ve sevgi birçok kişinin putperestlikten dönmesine yaradı. Bundan 200 yıl sonra Roma İmparatoru Julianus milattan sonra 332-363 antik Roma dinini yeniden canlandırmak istediğinde Hristiyanlığı gittikçe büyüyen bir tehlike olarak gördü ve Galatya bölgesinin Pagan başkâinine yazdığı mektubunda şunları söyledi. Ateizm Hristiyan inancını kastediyor. Özellikle de yabancılara gösterdikleri sevgi dolu hizmetlerinden ve ölülerin defin işlerine gösterdikleri özenden ötürü son derece yayılmış durumda. Bir tane bile Yahudi dilenci yokken ve şu tanrısız celil eliler, yani Hristiyanlar sadece kendi fakirlerine değil, bizimkilere de yardım ediyorlarken bizim kendi insanlarımıza yardım etmiyor olmamız bir utançtır. Tanrının gönderdiği acıları yatıştırmak. Koronavirüsü Tanrının bir işi olarak görmekle Hristiyanları risk alıp bu hastalığın yarattığı acıları dindirmeye çağırmak arasında bir tutarsızlık yoktur. Tanrı düşüşte dünyayı günaha ve ıstıraba teslim ettiğinden beri kendi halkına mahvolanları kurtarma görevini vermiştir. Her ne kadar mahvolanların yargısını veren kişi kendisi olsa da Tanrının kendisi insanları kendi adil yargısından kurtarmak için İsa Mesih'te dünyaya geldi. Romalılar 5. bölüm 9. ayet. Mesih'in çarmıhının anlamı budur. Dolayısıyla Tanrının halkının yapacağı iyi işler hastalar için dua etmeyi, Tanrı'dan salgını geri çevirmesini ve bir çare sağlamasını dilemeyi de içermektedir. Abraham Lincoln Nasıl Amerikan İç Savaşı'nı Tanrı'nın bir yargısı olarak görmesine rağmen, savaşın bitmesi için hem dua edip hem de çabaladıysa, bizler de koronavirüs için bir yandan dua etmeli ve bir yandan da yarattığı acıları dindirmeye çalışmalıyız. Lincoln şöyle konuşmuştu: "Bu savaş belasının bir an önce durmasını umut ediyor ve gayretle dua ediyoruz. Yine de eğer Tanrı kölelerin 250 yıl boyunca karşılığını almadan akıttıkları ter üzerinden elde edilen bütün bu zenginlik yok oluncaya dek ve sırtlarına vurulan kırbaçlarla akan her damla kanın karşılığı kılıç darbeleriyle alınıncaya dek bu savaşın devam etmesini istiyorsa 3000 yıl önce mezmur yazarının dediği gibi bugün de Rabbin yargıları gerçek tamamen adildir demeliyiz. Tanrı'nın yaptığı işler var ve çoğu birer sır. Bizim yapmamız gereken işler var. Eğer ona güvenir ve sözüne itaat edersek Tanrı kendi egemenliğiyle ve bizim hizmetimizle bilge ve iyi amaçlarını gerçekleştirecektir.